yirmi dört Haziran'da yapılan genel seçimlerde Düzce'de bir milletvekilini kaybeden AK Parti yine oylarını da büyük bir oranda düşürmüştü. Yaşanan, yaşanan hezimetin ardından Hikmet Keskin ve yönetim kurulu üyeleri sahaya indi. Önce genel merkezde yapılan değişikliklerin ardından işi daha sıkı tutan AK Parti Düzce İl Başkanı Hikmet Keskin, yerel seçimler öncesinde gezilere Kurban Bayramı vesilesiyle başladı. Jandarma Alay Komutanlığı'ndan Emniyet Müdürlüğü'ne, huzur evlerinden sevgi evlerine, hastanelere kadar her yeri gezerek bayramda çalışan personellerle ve vatandaşlarla bayramlaştı. Genel seçimlerde bile bu kadar gezmezken Kurban Bayramı ile birlikte gezmelere başlaması ise akılları karıştırdı. İl Başkanı Hikmet Keskin Kurban Bayramı boyunca Düzce'nin her karış toprağını gezerken milletvekilleri Fahri Çakır ve Ayşe Keşir'in ise ortalarda görünmemesi dikkatlerden kaçmadı. Özellikle Fahri Çakır seçimlerden sonra Düzce'de fazla görünmezken Ayşe Keşir ise zaman zaman geziler yapıyordu. Ancak Kurban Bayramı'nda İl Başkanı Hikmet Keskin gezerken yanında sadece yönetim kurulu üyelerinin bulunması ve iki milletvekilinin de yer almaması dikkatlerden kaçmadı.